Sevgili perdeciler, sevgili ev tekstilcileri, Akbulut Tekstil hareketli dakikalara efendim tanık oluyor ve yanımızda değerli bir Cemil Akbulut dostu. Siz tanıyalım efendim.
Haydar Kolukısa, Çankırı'dan geliyoruz. Akbulut Ticaret'ten alışveriş yapıyoruz. Gerçekten uygun, hesaplı, gelip herkesin görüp almasını istiyorum.
Evet. Efendim birkaç e, saattir beyefendiyle ilgilendiniz. Alışverişler yapıldı. Siz neler söyleyeceksiniz Şevket Bey?
Biz Haydar abiden uzun zamandır çalışıyoruz. Ee, kampanyamızdan faydalanması için e, görüştük Haydar abiyle. O da e, bizi kırmadı, geldi. O da alışverişinden memnun. Onun da e, kazancından biz memnunuz. E, Sürekli ürün verdiğimiz için.
Böyle.
Neler aldınız efendim?
Neler aldık? Ee, Konfort yorgan aldık, nevresim aldık, e, battaniye aldık, bornoz takımları aldık.
Gelin efendim şöyle.
Uygun, hesaplı alıyoruz, kazanıyoruz. Herkes kazansın, herkes çalışsın, herkes gelsin kazansın.
Çünkü siz uygun aldığınız ürünleri yine uygun satacaksınız, öyle değil mi?
Aynen öyle.
Müşteriyi küstürmeyeceksiniz.
Aynen öyle. Biz uygun alıp uygun veriyoruz. Çok satıp çok kazanıyoruz. Durum bundan ibaret.
Burada efendim Şevket Bey, tabii siz daha iyi bilirsiniz. Yanlış anlaşılma olmasın. Ee, değerli sektör mensupları, uygun fiyat ucuz mal anlamına gelmez. Buraya gelmeniz lazım. O kaliteye dokunmanız lazım. Cemil Akbulut'un bütün ürünleri birbirinden kaliteli.
Şu an için kaliteyi uygun fiyata veriyoruz.
Evet.
Şu an aradaki fark bu. Müşterilerimizin de faydalanmasını istiyoruz.
Evet. Ve bu kampanya on beş Şubat'a kadar devam ediyor.
on beş Şubat'a kadar devam ediyor.
Oraya bak.
Değerli müşterilerimizin bekliyoruz.
Hı hı. Ve bu arada çocukları da yetiştiriyoruz değil mi?
Aynen, yeğenlerimiz de gelmiş.
Onlar da gelip aynen öyle.
Esnaf yapacağız.
Hepsi yetişecek, görecek, alacak, satacak. O da devam edecek yolumuzdan.
Evet, evet. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı.
Güle güle satın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı olsun. Herkese hayırlı olsun.
İnşallah. Şevket Bey kolay gelsin efendim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet. Diğer sektör mensupları, biz burada bulunmaya devam ediyoruz. Aslında kampanya on beş Şubat akşamına kadar devam edecek. Biz ara ara sizleri bu kampanya hakkında bilgilendireceğiz. Efendim yararlanmak isteyenler Akbulut Grup Tekstil'in kapısını çalsınlar.